Gençler, bu videomuzda kazanım 10'un sorularını çözüyoruz. Şimdi birinci sorumuz. Öğretmen notuyla başlıyoruz yine. Görüntü kümesinden tanım kümesini elde etmek için fonksiyon görüntü kümesindeki elemanlara eşitlenerek x değerleri bulunur. 8 ve 9. videolarımızda gençler kazanımlarımızda ne yaptık? Tanım kümesi verildi. Görüntü kümesini bulduk. Şimdi ise görüntü kümesi verildi. Tanım kümesini nasıl bulacağız? Buna bakıyoruz. Tanım kümesi verildiğinde x'in yerine koyuyorduk. Burada ise eşitliyoruz. Nasıl? Örneklerde göreceğiz. Bakın A'dan B'ye bir fonksiyon. Görüntü kümesi verilmiş. Bizden tanım kümesi yani A kümesi isteniyor. <clears throat> Burada şunu söylüyoruz aslında. 3x artı 1 ne zaman eksi 1'e eşit olmuş? 3x artı 1 ne zaman 2'ye eşit olmuş? 3x artı 1 ne zaman 3'e eşit olmuş? Bunları bulacağız. O halde önce eksi 1'e eşitleyelim. 3x artı 1 eşittir eksi 1. X buradan ne gelir? Eksi 2 bölü 3. Demek ki bakın f eksi 2 bölü 3 olduğunda ne gelmiş? Eksi 1 gelmiş. Bunu söyleyebiliriz. Şimdi 3x artı 1'i 2'ye eşitleyelim. 3x artı 1 eşittir 2. Buradan x eşittir 1 bölü 3 gelir. Yani f 1 bölü 3 bakın gerçekten de neye eşit oluyor? Koyduğunuz zaman görürsünüz 2. 3x artı 1 eşittir 3 diyelim. Buradan x ne gelir? 2 bölü 3 gelir. Hakikaten de f 2 bölü 3 2 geliyor. Tanım kümesi ne olacak? Şu içine yazdıklarımız tanım kümesi oluyordu. O halde tanım kümesi olan A kümesi eksi 2 bölü 3, 1 bölü 3 ve 2 bölü 3'ten oluşuyordur diyebiliriz gençler. Geçtik ikinci sorumuza. FA verilmiş. Buradan hareket ederek A'yı bulacağız. 0 ve 25. Ne zaman 0 ne zaman 25 oluyor buna bakmamız lazım. X eksi 3'ün karesi eşittir 0 dediğimizde x eksi 3 0 olmalıdır. X buradan ne gelir? 3 gelir. Hakikaten 3 koyduğumuzda sonuç 0 gelir bakın. Diğeri x eksi 3'ün karesi eşittir 25. Şimdi burada çeldirici var gençler, ona dikkat edeceğiz. Neyin karesi 25'tir? 5'in deyip bırakmıyoruz. Evet, 5'in karesi 25'tir. Fakat eksi 5'in karesi de 25'tir. Buradan x ne gelir? 8 gelir. Ve x ne gelir? Eksi 2 gelir. Bakın 8 koyduğunuzda da eksi 2 koyduğunuzda da sonuç 25 çıkıyor. O halde tanım kümesi nelerden oluştu? 3'ten, 8'den ve eksi 2'den oluştu gençler.
Üçüncüsüne geldik. Bu sefer görüntü kümesi bakın aralık olarak verilmiş. Yani şöyle yapalım. İkinci yolla da çözebiliriz. Ya da şöyle gidelim bakın. 3x artı 4. Bu çünkü fx 5'ten küçükmüş. Eksi 4'ten büyük eşitmiş. Şimdi bakın kuraldan x'e doğru gitmeye çalışıyorum. Önce her tarafa eksi 4 ekleyelim ki 3x'e düşsün. Eksi 4 ekledik. Her tarafa şu geldi. Şimdi de 3'e bölüyorum. Eksi 3 bölü 3 ile eksi 8 bölü 3 ile 1 bölü 3 aralığında oluyor. Bakın x eksi 8 bölü 3 1 bölü 3 aralığındayken 3x artı 4 eksi 4 5 aralığında oluyor diyor. Burası zaten tanım kümemizde bizim. X'e başladığımız aralık tanım kümesi oluyor. 9. kazanım videomuzda söylemiştik. O halde burada A kümesi eksi 8 bölü 3 kapalı 1 bölü 3 açık aralığıdır diyebiliriz. Ya da bunu şöyle de çözebilirsiniz. İkinci yöntem. Şu 3x artı 4'e eksi 4'e eşitleyelim. Ne gelir buradan x? Eksi 8 bölü 3 gelir. Bir de diğer uç aralık olan 5'e eşitleyelim. 3x artı 4 eşittir 5, x eşittir 1 bölü 3. Demek ki 1 eksi 8 bölü 3 1 bölü 3 aralığında olacak. Eksi 4 dahil olduğuna göre eksi 8 bölü 3'ü dahil alırız. 5 dahil olmadığına yani açık aralık olduğuna göre 1 bölü 3 de açık aralık olacaktır. Eksi 8 bölü 3 kapalı 1 bölü 3 açık aralığı olarak bu şekilde de belirtebilirdik gençler. Ve bu videomuzun da sonuna geliyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.